Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle C S G O'da bir tane bile olsa bedava skin almayı göstereceğim size. Evet, bedava arkadaşlar, dediğim gibi yine. Ee, öncelikle sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Önce böyle bir yer. Ee, buradan Steam, Steam falan diyor işte. Buradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben aldım buradan skin. Bir tane, onu da şimdi göstereceğim. Ee, ben harcadığım için iki puan var bende. Ee, size yedi puan verecek arkadaşlar. Aşağı ineceksiniz. Ee, burada beş puana var. altıya var, yediye var. on altıya falan var. Bunları nasıl çoğaltıyorsunuz bilmiyorum da. Şöyle çoğaltıyorsunuz büyük ihtimalle. Sell deposit. Buradan şey verip çoğaltıyorsunuz. Ben işte bu silahı aldım buradan. üç kredi. üç kredi değil, altıya aldım, üç oldu. Ee, bunu satacağım yakın zamanda. Bunu. Piramit kasasını ve buradan bok gibi bir tane şey yapacağım ya da e, neydi ya, envanter yapacağım. <laughs> Bu var güzel. İşte arkadaşlar böyle kolay bir site. Yani bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.